Kültür Park'ta bulunan can ve mal güvenliğine tehlike arz eden yapılardan, sahil yapılarından dört tanesini yenileme, güçlendirme ve yapımını gerçekleştirdik. Bu noktalar halkımız tarafından balık tutmak için fotoğraf çekim çekme alanı olarak kullanılan yapılardı. Burada tahkimat güçlendirmesi, betonarme yapının güçlendirilmesi gibi e, tehlike arz eden yerleri e, yeniden yaptık. Bu kapsamda korkuluklar yenilendi, zemin kaplaması yenilendi. Tahkimatın kaya dolgusunda tadilatlar yapıldı ve e, yürüyüş yolunun altına gelen yerlerdeki tehlike arz eden kısımlar, can, özellikle can güvenliği açısından tehlike arz eden noktalarda güçlendirme çalışmalarını yaptık.